Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin ismi KULÜP İLE Türkiye sıralamasına giriyoruz serisi arkadaşlar. Videoya geçmeden önce like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Arkadaşlar kulüp bu. Kulüp ismi Victory Squad. Ee, gereken kupa yirmi beş bin. Şu anda otuzda otuz üyemiz var arkadaşlar. Birincimiz elli, elli bin kupa. Şöyle arkadaşlar kulübümüz bu şekilde. Göstereyim şöyle. Arkadaşlar kulübümüzün toplam kupası şu anda dokuz yüz on beş bin dört yüz yirmi bir kupa. Arkadaşlar kulübümüzü şöyle geliştireceğiz. Şu anda gereken kupa yirmi beş bin. En altta otuzuncu, yirmi dokuzuncu ve yirmi sekizinci üye var mesela. Şu anda yirmi beş bin kupada mesela kulüp dolu ya. Doluyken en alttaki otuzuncu, yirmi dokuzuncu ve yirmi sekizinci kişileri atacağız arkadaşlar. Sonra ge-, gereken kupayı yirmi altı bin yapacağız. yirmi altı bin lira aynı şekilde otuz, yirmi dokuz ve yirmi sekizinciye atacağız. yirmi yedi bin, yirmi sekiz bin böyle böyle devam edecek arkadaşlar. Bu kulübümüz de bir yandan gelişecek. Kulübün gelişmesi böyle olacak arkadaşlar. Gereken kupayı yükselttikçe en alttaki üç kişiyi de atacağız. Kulübümüzü geliştirirken kulübü geliştiriyoruz. Gün bir, gün iki, gün üç diye videolar gelecek arkadaşlar. Bu video sadece hani bilgilendirme videosuydu. Nasıl yapılacağını anlatma videosuydu arkadaşlar. Şöyle bakalım hemen bu arada, e, Türkiye sıralamasında sonuncu kaçmış? Kaç kupaymış? Kulüplere bakalım. En alta inelim arkadaşlar. En altta S G M Esports var. bir milyon beş yüz kırk altı bin elli beş kupada. Biz şu an dokuz yüz on beş bin kupayız arkadaşlar. İnşallah biz de gireceğiz Türkiye sıralamasına. Neyse arkadaşlar şöyle bir Korsan Colt'la beraber Kafatası T R'si oynayalım. Arkadaşlar şöyle ilk maçımıza girdik. Mortis var. Yükü toplayalım hemen. Şu yükleri alalım. Surge geliyor. Surge'den ulti kasalım. Hızlı bir şekilde bu yükü de aldık arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada, e, yirmi dört saat herhangi bir karakteri custom videoları gelecek tekrardan. Yani yirmi dört saat videoları gelecek tekrardan arkadaşlar. yedi yüklü Shelly var. Hayır onu kaçırmasak iyi. Hayvan gibi vuruyor ya.
Şöyle arkadaşlar bir elde başka bir karakterle girelim. Poco'yla girelim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde maçımıza girdik arkadaşlar Poco'yla. Yükleri toplayalım hemen. Altta Berry var. Abi hayvan gibi vuruyor Berry ya. Sıkıştık. Yapacak bir şey yok, öldük arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.